Ben de Emre Akbay. Çıkıyor şimdi.
Şimdi Sevgili Emre Akbay Eskişehir'den katılıyor.
Bravo Melik.
dokuz yıldır profesyonel olarak müzik yapıyor arkadaşımız. Dinliyoruz.
Bu akşam Eskişehir'e bağlanıyoruz. iki bin yirmi üçün bu programdaki ilk konuğu olan Emre Akbay bizimle birlikte.
Abi ses mükemmel. İçinde kattığın yorumlar mükemmel. Hepsi üst üste gelince yani seni bir kere daha dinlemek, bir kere daha dinlemek, bir kere daha dinlemek, dinlettirmek de isteriz diye döndük. En azından senin adına da öyle yani herhalde.
Kesinlikle. Aynen abi.
Evet, çok iyiydi.
Bugün harika şarkılarıyla sevgili Emre Akbay bizlerle olacak ve size keyifli bir program hazırladık. Nasıl güzel bir sesim var, nasıl böyle bir kadife, nasıl yürekten tebrik ediyorum. Ama şarkı sözlerini dinlerken de gerçekten çok etkileyici yazmışsın. Bunları birazdan yayın akışında konuşacağız.
Bu haftaki konuğumuz Emre Akbay.
Müzikle nasıl tanıştın o zaman? Yani bu yeteneğini nasıl geliştirdin?
Müziğe, müzik dinleyicisi e, olarak başladım. Çok müzik dinledim, çok müzik dinledim. Dedim ki ben yaparım ya bunun gibi.
Lisedeyken çok gruba vokallik yaptım. Ee, Eser hocam sağ olsun, şimdi adını da vermiş olayım.
Sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz buradan izliyorlarsa.
Ee, öğretmen lisesinden müzik öğretmenim e, korolara, işte etkinliklere sürekli beni çıkara çıkara o sahne tozu ve o müzik zehrini çok iyi verdi.
Hani motivasyonum ben bunun gibi yaparım oldu aslında. Hani hatta belki daha iyisini de yaparım gibi yükseldim. Daha iyisini yaparım dediğim isim Judas Priest falan, hani bu arada çılgın bir e, metalci damardan yürüdüm orada.
Of.
Hani Corey Taylor'a bakıyorum, diyorum ki ya ben daha iyi brutal söylerim falan diyorum.
Of.
Kendimi zaten lisedeyken bir nu metal e, grubunun içinde buldum.
Yani iki binler mi? Nu Metal dönemleri mi?
iki bin, iki bin yedi sekiz o civarlar.
Hı hı.
iki bin yedi. Bunlar birleşiyor. Enkebit diye bir grup kuruyorlar. Sonra işte burada işte şarkılarımızı dinletiyor diğer insanlara, grup diğer çocuklara. O bizle söylese falan oluyorlar. Ben de işte grup toplantı yapıyorlar. Toplantıya gidiyorum. Ya ben de rap söyleyebilir miyim falan diyorum. Hayır, sen rap söylemeyeceksin, sadece vokal yapacaksın diyorlar. Öyle gruba giriyorum ve kliplerimiz falan da var. O dönemden böyle yeşil perde falan kullandığımız çok acayip işler var aslında. iki bin sekiz iki bin dokuz.
Senin şimdiki dinleyicilerin bu rap sevgini biliyorlar mı?
Bilmiyordur muhtemelen.
Ama e, ben iki bin altıda rap sözü yazarak başladım söz yazmaya. Ki rap sözü yazmak melodik olarak olmasa da ritmik olarak o kadar besleyici bir şey ki.
Hmm.
Ve şu anki çok rahat ritmik lirik yazabiliyorsam rap sözü yazmamla ilgili bir şey bu.
Uh, two X Life. Yeah. Gitarda Emre Akbay, vokalde Rona Say ve Harun Adil. Yeah.
Üniversite ikiye kadar gitar çalmayı bilmiyordum. Sadece vokaldim. Benim en büyük handi- handikapım o oldu yani ve sonra bir mekana gittim.
Vay be.
Dedim ki ben müzisyenim. Ben canlı müzik yapmak istiyorum. İyi dediler, dinleyelim seni be. Dedim tamam, dinleyin beni. Bak şurada gitar var dedi. Çal bir iki şarkı dedi. Dedim ben daha sonra tekrar geleyim. <laughs>
Gitara baktım, gitar bana baktı, hiçbir şey yapamadım. Sonra hemen gitar öğrenmeye başladım. Gitar öğrendikten iki ay sonra kendi adıma gitar çalarak konser verdim. Bunu da böyle gururla anlatırım yani.
Gitar öğrendim. Sonra o gitarla şarkı yapmaya başladım. E, derken o sıralar e, Türkçe sözlü hafif batı müziği dinleyişim e, ortaya çıktı.
T R T.
<laughs> E, daha ziyade Ortaçgil, Kızılok vesaire. E, çok özendiğim e, müzikler oldu.
Aynı anda aynı sessiz geceye doğru içim sıkılıyor demişizdir. Aynı sabaha uyanırken kim bilir aynı düşü görmüşüzdür. Olamaz mı? Olabilir.
Nu Metal'den Ortaçgil'e e, uzanan bir.
Uzanan.
<laughs>
Ortaçgil'le e, yarışı bıraktım. Hani de, <laughs> bir süre sonra hani e, <laughs> de baktım ki aynı kulvarda değiliz yani. Dedim ki ben kendim olayım. Kendi şarkılarımla devam edeyim.
Emre, dijital platformlardan gördüğüm kadarıyla iki bin on altıdan beri şarkılarını yayınlıyorsun. Benim senin müziğine tanışmam da sanırım iki bin on yedide yayınladığın Göğe adlı kısaçalar albümünle olmuştu. Sonrasında çok sayıda single yayınladın. Farklı sanatçılarla ortak çalışmalar yaptın ve iki bin on dokuzda ilk uzun çalar albümün Düş Kuşu'nu yayınlamıştın.
Bu topraklarda tohumlar saçılmışken
Ve öylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki zamanın akışından uzak bir yerde. Ve öylece kaldım günler boyu, günler boyu. Sanki hiç doğmamış gibi bu yerde.
Ee, konserlerde de özellikle romantik anlar yaşatabiliyorum. <laughs> Şarkıların gidişatıyla. Yani çiftler geldiğinde çok mutlu ayrılıyorlar konserlerimden.
<laughs> Terapi gibi.
Ee, tabii tabii.
Buralar çok duygusal oldu ya şu an. Tabii herkes de. Neyse, herkesin de bir eşi yok sonuçta. Romantik anlar. Hani romantik falan oluyor ya bazen. Yalnız başıma romantik olayım dedim. Öpüşmeyin. Lütfen artık öpüşmeyin gözümün önünde, yeter ya. Bu nedir abi?
En büyük hayalim kadim müzik yapmak. İnsanlığın ilkel güdülerini ortaya çıkaran müzikler yapmak istiyorum. Öyle besteler yapmak ve onları çalmak istiyorum. Bu benim için gerçekleşmesini istediğim ve gerçekleşmesi için bir şeyler yapmaya çalıştığım bir hayal.
Uyandı çocuk gürültüsüyle rüzgarın. Kırıldı camları evin.
Yani şey Emre mesela bunun Twitter hesabından paylaştı bu şarkıyı. Ben gördüğümde çok kıskandım da. Hani gerçekten şiirin bazı şiirler böyledir. Şiirin kendi içinde bir melodisi vardır, bir sesi vardır. Emre'nin farkı o sesi duyabilmesi. Yani böyle
Bu şiirde kendimi o kadar çok buldum ki. Şurada duruyordu ve şöyle bir, bir tırnak hareketiyle onu e, akıttım. Ve çok da hoşuma gitti.
Kimim ben böyle çöle bulanmış, Alnımda güneşin tokadı. Kimim ben? Önümde üç günlük yol ve başımın üzerinde yırtıcı kelimeler dönüp duruyor. Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden?
Bir sanatçı olarak müziğin bir şovun parçası olduğu bir ortamda bulunmak senin için nasıl bir deneyimdi?
Hı hı. Hadi biraz gerçekleri konuşalım. <laughs> Öncelikle Tarık Sezer ve Orkestrası e, harika bir ekip. Onunla başlayayım. Çok iyi müzisyenler var orada. Ya bir taraftan da onların da bilmediği şarkılar var. Bütün şarkıları bilemezler. Ve asıl televizyon çekiminden bir gün önce prova oluyor ve provada <laughs> gerçekten şunları görüyorum. Böyle telefonu kulağına dayıyor, akorlar şunuymuş falan diyor. Gitarcı hemen <laughs> akorları telefondan çıkarıp çalıyor. Hani çok doğaçlama. Televizyonda after'da çok profesyonel <laughs> duyuluyor her şey ama yani o anda çözdü falan yani. Hani biraz öyle bir durum da var.
Ama profesyonel müzisyenler için bu zaten çok zor bir şey olmasa gerek.
Aynen öyle, aynen öyle. İşin bir diğer tarafı ve daha önemli bir noktası, oraya giden müzisyenler, figüranlar. Bunu gördüm. Yani gerçekten on saat bekleyerek sahneye, enerjini koruyarak çıkman gerekiyor. Gerçekten on saat seni arkada bekletiyorlar.
Modun düşer ama herhalde o kadar sürede.
E sabah en geç on buçukta, yani on civarında gidip gidiyorsun, kahvaltını yapıyorsun ve bekliyorsun. Akşam dokuz buçuk on gibi çıkıyorsun.
Neden o kadar erken gitmek gerekiyor acaba?
E, oteli boşaltıyorlar muhtemelen. Otel e, hizmeti veriyorlar e, sağ olsunlar.
Hmm. Hmm.
E, ha, bir taraftan da şey, işin makyajı oluyor, kıyafeti kontrolü oluyor. İşte öncesinde çıkacağım ve parçalayacağım videolarını <laughs> çekiyorlar bilmem ne.
Oğuzhan Koç iki güçlü yarışmacısını da özenli bir şekilde düellolara hazırladı.
Bara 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 babam diye bitiyor şarkı.
Daha az heyecanlıyım çünkü ne yapacağımı daha iyi biliyorum.
Herkesin bu tür yarışmalara katılırken farklı motivasyonları oluyor. İlle de birinci olmak olmayabiliyor herkesin amacı. Senin bu yarışmaya girerkenki motivasyonun neydi?
Ya tabii tabii televizyonun nasıl bir etkide bulunacağını görmek istiyordum.
Hı hı.
E, çok da bir etkide bulunmuyormuş, onu gördüm. Ben bir de şey dedim bak, gerçekten bestelerim var, hani bunlarla bir şey yaparız falan. Can, şey, televizyonda böyle kayıt var yani, yaparız bilmem ne diyor. Bir kere bile sormadı yani.
<laughs> E, buna alınıp gücenecek bir noktada değilim.
Ama beklentilerinle örtüşmedi mi?
Ama bekliyordum, bekliyordum yani.
Hı hı.
Tabii tabii bekliyordum. Yani şöyle, pişman değilim gittiğim için. Hatta belki daha bilinçli bir şekilde tekrar gidebilirim.
Ee, beni e, sesimi duyan, dinleyen, e, gerek e, gittiğim kuaförler olsun, gerek bindiğim taksiciler olsun, e, gerek akrabalarım olsun, gerek hocalarım olsun. Emre niye o sese katılmıyorsun? O sese niye katılmıyorsun? Hepsi bunu söylüyordu bana.
Pardon, araya gireceğim. Kuaförde şarkı mı söylüyorsun?
Kuaförde hayır, konuşurken de ya sesin ne güzel şarkı söylüyor musun gibi bir konuya bağlanıyor mevzu.
O kuaför kimse tam bir yetenek avcısı.
Şu anda gözüm akıyor. E, çünkü hani buraya çıkınca böyle dramatik bir şeyler anlatırım falan diye düşünüyordum. Öyle hazırlamıştım kendimi. Yani e,
Yani bir aşk aşk üzerine, ayrıldığın bir sevgilinin üzerine mesela bir şarkı yaptın.
kesinlikle yani o kadar e, bu ayrılıklar faydalı oluyor ki e,
Sürekli ayrılıp duruyor musun o yüzden?
Bu çok iyiymiş. Yani o kadar mı ayrılıyorsun?
uzun bir dönem beste yaparak o şekilde geçirdim kendimi.
Ayrılmayı meslek olarak edinmiş. O da iyi.
Evet, yani kariyerine faydası oluyor diyelim aslında.
Kesinlikle yani sevgililerime teşekkür ederim burada.
Aşkta kaybeden müzikte kazanır.
Sevgililerime teşekkür ederim dedi. Çok iyi ya.
Bu konu enteresan bir yerlere gitmeye başladı.
Sevgililerime. Seni üzdükleri için mi yani? Seni bıraktıkları için mi?
Beni çok üzdüler, beni çok bıraktılar. Aynen, aynen.
Sonra da acıdı ve yazdın yani.
Ha sen, ha sen ayrılmadın. Onlar mı bıraktı seni?
Yani bunlar oluyor, karşılıklı oluyor bunlar. Hepimiz oluyoruz işte böyle şeyler.
Oluyor değil mi?
Yo, biz olmuyoruz abi öyle. Nasıl bir şey o ya? Bu arada biz daha o şarkı yazdıran, şimdi hanımefendiler girmiş hayatına ama biz daha o şarkıları duymadık, dinlemedik. Bir de bir dinlemek lazım.
Evet.
Bakalım ne yazdırdılar abi. Şimdi
Ama devamlı parmağınla bak, o bir sıfır öne geçti, sen geride kaldın.
bana şöyle yaptı. Sensin be dedi.
Hayır, çok doğru bir noktaya temas ettin demek istedi bence orada.
Tabii. Ha orası dedi.
Evet, işte orası.
O zaman e, sorumu soruyorum ve seçiyorum.
Sorunu soruyorsun.
Sorunu mu?
Sorunu soruyorsun.
Evet.
Aa, peki.
Cevabı kim verecek?
Şarkılarımı duymak ister misin?
Aa.
Benimle yarışmak ister misin peki sen?
<laughs> Evet. Oğuzhan Bey'i seçiyorum efendim.
Evet. Al gülüm, ver gülüm yaptılar. Ve aynı takımda buluştular. Tebrik ediyoruz.
Hocam buyurun.
Çıkışta beni beklemek ister misin?
Çok iyiydi.
Çok teşekkürler.
Hocam görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Çıkışta beni beklemek ister misin?
Dibine kadar yarışmacı gerçekten. Helal olsun.
Bir yandan da bir tribute grubu projesi var yeni. Radiohead Unplugged Tribute.
Evet.
O gruptan da bahsedelim. Kimler var o grupta?
O grupta da yine Berk Yılmaz bas gitarda var. Azer Güliyev keman ve cello'da. Tunç Aydoğmuş, o da bir besteci.
ve Eskişehir'de yaşayan besteci ve söz yazarı. O da beraber vokal ve akustik gitar yapıyoruz. Davulda da Oktay Zengin var. Kendisi de benim eskiden beri beraber müzik yaptığım arkadaşlarımdan biri Eskişehir'de. Böyle çok güzel, sağlam bir şekilde grup olmuş oldu. En başta ben Nirvana ile Radiohead şarkılarını beraber çaldığım konserler yapmaya başlamıştım. Sonra Oktay dedi ki ya Nirvana çok basit kaçıyor ya falan. <laughs> Şöyle bizi zorlayacak daha çok Radiohead çalacağımız bir konser yapsak ya. Yaptık. Ağustos'ta sadece Radiohead çaldık ve o kadar güzel geçti ki her şey. Mekan yine doldu. Sonra her ay konser yapmaya başladık Radiohead tribute olarak ve her seferinde mekan doldu. Hangi güne koyarsa, pazartesi koysun pazartesi doluyor, perşembe koysun perşembe doluyor, cuma koysun cuma doluyor falan.
Çünkü Radiohead yani, evet.
Biz tamamen unplugged, tamamen akustik enstrümanlarla bütün şarkıları istediği kadar elektrikli olsun bilmem ne. Bütün şarkıların akustik yorumlarını orijinallerine çok sadık kalarak çalıyoruz. Böyle farklı bir sound oluyor yani. Hani başka bir yerde bulunabilecek, dinlenebilecek bir şey değil.
When I am king, you will be first against the wall.
Şey yani böyle kenetlenip e, abi biz e, burada hayatı savunuyoruz diyebilmeliyiz yani. Bunu yüksek perdeden söyleyebilmeliyiz. Başka da önemli bir durum yok. Hayattayız. Sevmemiz lazım bizim. İnsanız çünkü. Severek çoğalan bir varlık insan. E, her anlamda. Ve insanlığımızı bu anlamda kullanmamız lazım bence. Yani. Haber tesadüf ettim yani. Bir çocuk vardı. Çocuğun e, kolu kopmuştu. Annesine şey diyordu. Kolum yeniden çıkacak değil mi? Anne diyordu. Çok ağır yani bu.
Tabii ki.
İşte sonra şarkının nakaratını yazdım. Yeniden girer miyiz toprağımıza? Kopan yapraklarımız çıkar mı yeniden?
Ve biri çıkıp geldiğinde seviyor mu, sevmiyor mu diye bakmaya o an. İşte o gün bugündür, toprakta değiliz, savrulduk bittiğimiz yerden. Yeniden girer miyiz toprağımıza? Kopan Ayaklarımız çıkar mı yeniden?
Lütfen beğendilerse eğer şarkıları paylaşmaları ve dinlemeleri çok önemli bir destek olacak benim için. Çünkü dediğim gibi endüstrinin içinde yuvarlanan bir müzisyen değilim. Billboardlarda, televizyonlarda yer almayacak bu şarkılar. O yüzden sadece şu anda sevgili dinleyenler bu şarkıların yayılması konusunda bir inisiyatif alabilirler. Ben paylaşıyorum Instagram'dan, işte sosyal mecralardan. O kadar. Elim, benim elimden gelen bu. Eğer beğendilerse şarkıları, sevdilerse lütfen paylaşsınlar. Bu kadar.
Baştan sona dinledik farkında mısınız?
Evet, dinlediniz.
Bravo.
Akışı o kadar güzel ki.
Bravo. Güzel ki.
Yandı külüm keten helva diyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Aktı gitti böyle.
Bunun için de ayrı
Güzel.
Çocuğun
buluşmamız lazım.
Emre'cim ağzına sağlık tanem.
müthiş bir akışın var.
Bu artık WhatsApp grubunda
Tebrik ederim.
Kedini de ısır
Bayağı iyi, bayağı.
birbirimizle tartışacağımız bir konuya dönecek belli ki.
kulaklarını.
Her birini kokladım da ne fayda ciğerimin derdine derdine oy kâr etmedi yaresine. Sesimi duyuramam, bağırsam, haykırsam, dudaklarımda bir mühür var.
Yağmur yağar kadehlerce yüzüme, hayaller sarhoş kalır anılarla. Duymazsın seslerini insanların, onların yanında değilken. Kimse yanında değilken.